Evet merhaba arkadaşlar, bugün sizin karşısında yepyeni bir Dying Light 1 ile karşınızdayım. Bugün yanımda Musa var. Canım benim.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam, ne yapıyorsun?
İyi kanka, öyle hayatta kalmaya çalışıyoruz. Sen ne yapıyorsun?
Allah öyle. Zombilerle mücadele ediyorum amına koyayım.
Ha, biz de aynı öyle hayatta kalmaya çalışıyoruz.
E şimdi ne yapacağız?
Gel istersen göreve doğru giderken bir iki zombi kesek.
Arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın.
Bak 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 yanıma bak bak bana bak, şu zombiyi gördün mü bak. Bak bak
Ha. Ananı sikeyim.
bak bak sen şu ne vuruyorsun lan? Ne?
Hı. Amına koyduğum piçleri. Gel gide ananı sikeyim. Korktum amına koyayım. Biz birlikte oynamak için tekrar baştan başlattık. Kusura bakmayın.
Aynen. Bekle şimdi gel yanıma bir. Tava bas. Sende hangi şeyler var? Silahlar var.
Bende şu an şey var. İsmi neydi bunun? Bak elimde görüyorsun. Unuttum amına koyayım ya.
Wrench var işte.
Ha işte o.
I'ya bas bir. Sende neler var?
Bak bende düz boru var, gaz borusu var, çivili tahta var, alkol var.
Sen bunu kullan. Kanka kullanmadığın silahları sen parçalarına ayır bir de. Sen bunu kullanabiliyor musun? Bir bak bakayım.
Bakayım bir. He, kullanabiliyorum bunu.
Tava bas, al onu. Kullanabiliyor musun yani? Aa vallahi mı? Al be.
Aldım da şu an nasıl değiştireceğim bilmiyorum ya.
I'ya bas.
He?
I'ya bas.
Bastım.
Şu an bak silahlar yazıyor yanda.
Aynen kuş alın falan diyor.
Tamam orada mı? Silahlarda mı?
Aynen.
Tamam bak. Tava basılı tut, istediğin silah seç.
Basılı tutacağım.
Aynen tava basılı tut, istediğin silah seç.
Ha tamam. Heh tamam.
Öldür şunu, öldür şunu. Kafasına vur la. Buna da vur. Aynen.
Gel gidelim şu Döri'ye anlatalım şu meseleyi. Bak. Oo, bizimki silah kullanıyor ama.
Evet,
Oha.
evet, yaparız biz. Aynen. Hmm,
Dur bekle, öyle kal, arkana geçeceğim bir saniye. Ananı sikeyim, bu ne lan?
arkaya geç.
Korktum amına koyayım.
Arkaya geçmek falan ne arkaya geçmek? Bak bu mu olayım yoksa bekle.
Ya oğlum bu çok iyi, çok iyi, değiştirme bunu, bu çok iyi.
Bekle bekle. Bir tane daha var bak.
Ya ablacım bu evi nasıl yapmışsınız? İçeriye güneş görmüyor ya.
Onu ele geçirdiğimiz zaman güvenli yer oluyor orası.
Valla.
Aynen.
Gel geçirelim o zaman. Ya oğlum şu şarkı şey var bir tane ve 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 yapıyor, tamam mı?
Diyor değil mi?
He, çok gıcık kaptım amına koyayım. Aa bak burayı ele geçirmemiz gerekiyormuş.
Ya ele geçirmek demeyelim de kurtarmak diyelim. Bekle bak yukarıda şerefsiz.
Adam öldü lan direkt.
Aynen. Helal. Şimdi burayı al. Bunu sen yap istersen. Tak burayı. Helal.
Tamamdır.
Tamam, şimdi bir envanter düzenlemesi yapak mı?
Yapalım.
Çünkü benim tek silahım bu katanaydı, bozuluyor gittik gide.
Tamam, bekliyorum seni, sen yap. Amına koyayım geri girdim. <laughs> Korkudan geri girdim amına koyayım.
Öyle dar eve girdiğin zaman Q'ya bas hemen, tamam mı? Etrafındaki şeyleri gör.
Biliyorum onu, biliyorum. Dur ben yukarıya gideyim bakayım yukarıda neler varmış. Aa bir şey buldum, kahve buldum.
Ben de pide buldum.
Bir de o koli bandı buldum, bir de çiviler buldum.
Oha. Bak her şeyi çok rahat bulursun ama en zor koli bandını vur olsun, biliyor musun?
Ya aldım vallahi ben direkt.
Bekle bekle bekle.
Bak şu da açılmamış.
Sen koru beni, ben bir silahımı atayım.
Tamamdır.
Silah gitti kanka. Tek bir silahım var, o da bu. Bak.
Bir saniye. Ananı sikeyim, bu ne lan? Oo kürek ama.
Gel gel şuraya girek mi? Buraya arkadan girek. Bu arada kanka sana kötü bir şey söyleyeyim mi? Yavaş yavaş gece olmaya başladı.
Aynen şu an karanlık olmaya başladı biraz. Hafif hafif.
Olur, o da kabul edilebilir.
Diyor yo, gerçekler acı verir biliyorsun.
<laughs>
<laughs> Tabii efendim.
O şey sonra açılıyor.
Oo çanta dolu bir tane daha şey, anahtar boru var.
Kaba kürek var bende. Vereyim mi sana?
Yok ya şu boruyu al.
Ya da
Bak yeşil bir tane şey var. Boru var.
Ha, bende yok o. Bekle. Bunu da açayım. Gel gel yanıma gel. Kanka zengin olduk. 5 tane kasa açtık.
Harbi he, çok iyi kasalar açtık. Dur içeride de kasa falan var. Plastik buldum. Tamam, güzel.
Açıyorum.
Bu ne lan?
Fucking hell.
Kahve çıktı.
Hope I don't end up like this poor bastard.
İşte bu var ya bu. Bu bizim düşmanlarımızdan biri bak. Yukarı çık buradan. Hadi açalım şunu.
Şunu bir açalım. Ara sahneyi geçmeyeceğim arkadaşlar.
Geçme bak. Buradan sonra geçme.
Damn it, nothing here.
Ne oluyor lan?
Destek atıyorlar.
Did you see that?
Yeah, two drops.
They landed elsewhere, unfortunately, but you're not that far away.
İyiymiş.
Get to those crates before anyone else does.
Aynen. Hadi gel hemen alalım. Oo, ayağımı kırdım ben. Ben benim ayağı kırdım. Kanka.
Ananı sikim, korktum amına koyayım. Ben hallediyorum sen gelene kadar.
Geri gel, geri gel. Benim olduğum yere gel. Koş. Ben bak mükemmel bir yolunu buldum.
Geldim.
Bende onlarda olmayan bir şey var.
Ulan ha.
Çürüken. Of of of. Gel gel burada, buraya zıpla, burada biraz durak mı? Ben bir şey yapacağım. Gel. Bak köşede eğil. Eğil burada, eğil burada, eğil. Ben onların hiç sevmediği bir şey yapacağım, bekle.
Bunlar ölmeyecek gibi amına koyayım.
Mermi az var ama.
Dur şimdi benim bir şey bırakmam lazım bunu almak için.
Kanka bir şey yapsana bak. Şu an ana menüdesin değil mi? Becerilere gel. Bak Afet Zede'de de şey var. En başta yanda çantacı var. Onun yanında da çantacı var. Onları aç, tamam mı? Olduğu zaman.
Olduğu zaman açıyorum zaten.
O'ya bastığında onun üstüne gel, X'e bas. Bir de en altta onun mermileri var. Mermileri de atabiliyor musun?
Gördüm gördüm.
Eyvallah.
Dur hepsini bırakacağım şimdi.
Eyvallah.
Şimdi gel şunları. Aa öldüler lan bunlar.
Ben öldürdüm ya. Okladım onları. Of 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 of. Ne yapabiliriz?
İkinci hava yardımına gidelim mi?
Artık kayarken tekmele... Aa bekle, şunu kurtulalım. Tamam.
Metal parça aldım, çok güzel.
Ya bana da bir şeyler verdi.
Bana para falan verdi. Amına kodumun orospu çocuğusu.
Tamam, öldü öldü, sakin ol.
Delirdim amına koyayım. <laughs>
Tamam. Açalım hadi gel. Kanka gel yanıma, çok güzel bir yer geliyor. Burayı sakın geçme, bak izle.
İzliyoruz.
Bunlar antizot yani virüsü durduruyor biraz. Engelliyor.
Crane here. I'm about to recover an antizin drop.
Good, Crane. This offers us a new strategy. Time to turn your attention to Rais. Listen closely. It's very possible that Rais is our man. So if you find an airdrop containing antizin, destroy it.
What? What? Why?
It will force interaction with Rais.
Ne olacak şimdi burada?
Could go under Brecken's auspices as an ambassador, if you will.
But there are civilians depending on this stuff.
Kanka sonra söylüyorum, bekle geliyorum.
Our plan is focused on the greater good. Remember that.
Şimdi bir şeyler olacak burada arkadaşlar.
Evet, hazır mıyız? Hazır mıyız? Bak bunları da yakarız. Şimdi çok komik bir şey oldu. Aa, benim okum orada bak, gördün mü?
Jade, I'm at the airdrop.
Oraya saplanmış amına koyayım.
There's no antizin here.
Bak bunlara yalan söylüyoruz ya.
And be careful. The nightmare won't let them see.
Kanka bak şimdi bak.
Oh, shit.
Ananı sikeyim.
They must have heard me.
Oo.
Of bak şimdi.
Ananı sikeyim, korktum amına koyayım.
Kaç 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 kaç, beni takip et, beni takip et. Koş sen koş. Kanka. Kanka suyun içine gir, suyun içine gir, gel. Gel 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 gel.
Geldim.
Yüzebildiğimiz kadar uzağa yüzeceğiz bak. Aa bunlar düştü bak. Bunlar suyun içine girdiği zaman boğuluyor.
Vallahi mı?
Al öldürdük az önce.
Oğlum biri bana atıyor ya.
Yo yo merak etme, ölüyor hepsi. Aa öldü. Aa tükmek atıyor piç bana.
Geldim.
Ha, buradan yukarı çık ama sakın ses çıkarma, tamam mı? Yavaş ol.
Tamamdır.
Hayır.
Ne oldu lan?
Eğil eğil, önünde görmüyor musun?
Aa.
Kaç. Kaç. Gel. Eğil eğil eğil. Dur burada. Dur burada. Şişt, bana bak. Koş buradan. Yardır. Koş koş, bizi fark edecek. Gel yanıma, yanıma gel, yanıma gel. Gel çık buradan.
Abi kişi sağda.
Tamam devam et devam et. Durma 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 sakın durma.
Geldim, neredesin?
Yukarıdan çık yukarıdan çık.
Oğlum bir korkmaya başladım, tırstım amına koyayım ha.
164 metre hadi yapabiliriz. Buradan yavaşça kaysak mı? Yavaşça kay buradan.
Ananı sikim, sıfır can.
Ben kurtaracağım seni, bekle.
Öldük amına koyayım. Oha, ben nerede başladım biliyor musun?
Allah evet.
Gelmeye çalışacağım şu an, bir saniye. Buradayım.
Gel gel gel. Gel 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 yanıma gel gel. Hadi girdik girdik. Tamam gir sen. Ben biraz böyle döveceğim ben şunları.
Dur, beceri puanları açıldı şuradan. Çeviklikten bir şey açıldı.
Bak çok güzel bir strateji var burada. Öldürmüşüz valla. Peki biraz böyle dur. Burada dur biraz. Bak bir tanesi de orada götünü sallaya sallaya kaçıyor. İçeri gir, içeri gir, içeri gir, içeri gir, içeri gir.
Onlar gelemiyor mu?
Buraya gelemiyorlar. Burası güvenli alan. Yukarı çıkacağız şimdi.
Ben bir tane ilk yardım çantası aldım.
Tamamdır, sıkıntı yok. Vallahi mükemmel yani. <laughs> Güzel kaçtık.
Bayağı iyiydi.
Ama sen orada sen öldükten sonra tek başına gelebildin ya.
Bayağı iyiydi.
Çok iyi bir şey.
Aynen ya oğlum, nasıl böyle uçmuşum amına koyayım. <laughs>
Tabii efendim.
Ben bu oyunu nasıl diyeyim böyle 10 yaşında falan oynadım aga. Geçemiyordum tamam mı? Arkada bir tane şarkı açtım. Koş oğlum koş diye. Geçtim kanka. Tekte geçtim o zaman.
Ya oğlum.
Want a deal?
Şu maymuncuktan bir tane aldım. Lazım olacak çünkü. Şu ara sahneye de geçelim, bitirelim ya.
Brecken, come on.
Olur.
I mean, we need
Video yarım bir saat oldu amına koyayım.
<laughs>
<laughs>
You can't be serious.
For God's sakes, I'll go. I'm not scared.
God sex.
Absolutely not. We've discussed that already.
Bunu daha önce konuşmuştuk, konuşmamıştık.
We didn't discuss it.
Sen kendi karar
You just decided that I...
I'll go.
vermiştin ki ben giderim.
Ya şimdi şey almaya gidiyoruz işte. Bir tane mafyadan virüs
Are you serious?
This Rais guy's never seen my face before.
koruması alacağız işte.
Clean slate, right?
Peki başarabilecek miyiz?
Başaramadık abi. Neyi başaramadın amına koyayım?
Bunu öbür bölümde görürüz aga.
Give Crane and me the room, please.
Ölürsek başaramayacağız.
Başaramadın abi, başaramadın. Neyi başaramadın amına?
Has to be done, doesn't it?
Kafası yarılmış amına koyayım.
Well, I'm not gonna
Ben yardım aga ya.
Rais's place is over here. Just find out what this will cost us and come back in one piece.
Sen ara sahneye geçtin mi? Ben şu an izliyorum.
Ben izliyorum ya. Ya sen geçersen benimki de geçiyor. Sen oyunun şu an şeyisin ya.
Ha, anladım.
Tamam.
Neyse.
Burada bitirelim videoyu.
Aynen, burada bitirelim. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın.
Evet.
Ve hala kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın.
Of of. Dön dön.
Bildirimleri de açın arkadaşlar. Video attığımızda bildirim gelecek.
Dön arkana, arkana dön. Arkana dönsen sen arkana.
Lan oğlum arkamdan ne istiyorsun amına?
Ya şaka yapıyorum. Neden vurmaya çalışıyorum ki ya?
Neyse arkadaşlar, gelecek videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Öpüyorum sizi. Hoşça kalın.
Bay bay.
Bay bay.